Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte jeton yolundaki efsanevi açmayı deneyeceğiz. Bir sürü görevimiz var. Görevleri tamamlayınca şurada 50'de efsane var, onu açacağız. Şimdi görevimi yapıyorum. Sıcak bölge 5 tane savaş kazan, 5 tane 500 jeton. Böyle görevleri yaparak 8 ya da 7 tane görevim var. Onları yaparak kupaya jeton yolunu doldurup efsanevi almaya çalışacağım. Video çok uzamasın diye arkadaşlar bu arada şey yapabilirim. Ara ara kesebilirim. O yüzden sıkıntı etmeyin. Yoksa çok uzun olunca arkadaşlar çok zor iniyor. Bir de arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Eğer 25 like gelirse Brawl Stars'ın 3. bölümü gelecek. Eğer 30 like gelirse Minecraft'ta ikinci bölüm gelecek. Birinci bölümü biliyorsunuz ki çekmiştik sizle beraber. İkinci bölümü gelecek. Eğer 25 like gelirse, 30 like gelirse. Onun gelmesini istiyorsanız 30 like istiyorum arkadaşlar. Gebeş kaplumbağa bana anlat bana. Uuu, ultisiyle adam tek füzeyle öldürdü beni. Havalar da çok sıcak arkadaşlar. Lan öl lan. Gebeş kaplumbağa geber geber. Ya bir tek ben mi duruyorum mavi alanda? Bu ne kardeş ya? Hiç kimse oynamıyor ya. Gittikçe maçı kaybediyoruz. Üçüncü oyuna girişim kaybediyorum sürekli. Hiç adamlar öldürmüyor ki. Umurumda değil. Bak fark ettiyseniz sadece ben varım. Görüyor musunuz? Ben karakter değiştireceğim. Bunlar oynayamıyor. Güzel bir karakter alacağım. Yenildik işte abi. Ya Darli var ya, Darli daha iyi oynar bunlardan. Kalbe <gasps> su döküldü üstüme ne? Baba neyse sıkıntı yok. Carl ve Darli var ya arkadaşlar, o karakter bende var. İkizim çıksa daha iyi oynar yani bunlardan. Birinci görevimiz dolmak üzere.
Karakter değiştiriyorum arkadaşlar. Bunlar bir bok yapamıyor. Ben de ölüyorum sürekli zaten. Edgar'ımı seçeyim. 7 seviye arkadaşlar. Güzel bir karakterim. En sevdiğim karakterlerden birisi. Tabii ilk başta şey geliyor. Şu efsanevi karakter vardı ya, ismini unuttum. Karga ya ismi. Grove muydu? Neyse arkadaşlar işte o. Bir tane daha mı var? Yok. Edgar bir tane daha var sandım. Ya Edgar ya uzak atış yapamıyor. Ben niye seçtim? Neyse ya. Pusarım. En azından ultisi Edgar'ın. Hadi öl. Aa, ben bir yere pusacağım arkadaşlar şu an. Çünkü öleceğiz. Kaybedeceğiz. Kalve Darli. Kalve Darli. Şuraya pusacağım arkadaşlar. Geleni gideni öldüreceğim. Pusmak iyidir Brawl Stars'ta. Gel baba yiyorsa. Yiyorsa gel. Hadi bakayım. Haydi Edgar. Bir kill. Ananı. <gasps> Aa, o bu yükseliyor bunlar. Biz düşüyoruz. Takımın sıcak bölgeyi ele geçirdi. Tamam. Geçirsin zaten, hayırdır. <gasps> Abo öndeler bize lan. Arkadaşlar öyle yine kaybedeceğiz maçı. Allahu Ekber. Geber lan, geber ulan. Ya onlar da tek durunca doluyor. Bizde niye dolmuyor arkadaşım? Hayırdır sen kimsin lan? Çakal. Ya arkadaşlar vallahi bırakacağım şimdi oyunu ha. Bir bok yaptıkları yok ya. Edgar'ı seçtim iyi oynarım diye. İyi oynuyorum, bu gökler bir şey yapamıyor. Ağzımı bozmayacağım. Sarı dolar yiyeceğiz şimdi ya. Gel. Gel Edgar. Edgar gel. Ama öleceğiz yine ya. Aha ulti açıldı. Geber Edgar. Edgar'ı geberteceğim. Geberteceğim ha. İlk başta biz iyiydik. Sonra aldılar. Birinci görevimiz 200'lük görev doldu. Arkadaşlar ikide bir bana şey atıyorlar. İstek.
Arkadaşlar video uzamasın diye burada kesiyorum, açacağım. Evet arkadaşlar, devam ediyor bakın. Şimdi şuradan altın aldım. Sıra mavi jetonu, sonra efsanevi. Bu arada gizemli açıyorum videosunu da istiyorsanız tam tamına sizden istediğim like sayısı 35. 35 like gelirse bakın burada 5000'de gizemli alıyoruz. Gizemlinin videosu gelecek. Onun için 35 like istiyorum. 35 like gelirse atacağım arkadaşlar videosunu. Şimdi izleyelim. Bu arada az önce doğduğum yerde doğdum. Bu nasıl oluyor ben anlamadım. Dynamike. Dynamike arkadaşımızı kaybettik maalesef. Şu arkadaşı da kaybedeyim. Lan Penny ölmedi mi? O. Oğlum Penny'nin canı kırılıcıktı. Penny'yi alırız. İnşallah. Dedim, kabul olmadı. Ve kabul oldu. Ben öldürmedim. Tomar 750 öldürmüş. Ananınki ya. Ben de onu öldürdüm ama. Kaç kişi öldürmüşüz? Bir kişi lan, nasıl bir kişi lan? Aha. Evet arkadaşlar, viral olan o sihirli sözcüğü söylüyorum. Ben Fatih Sultan Mehmet Han. Gizemli çıkmasını emrediyorum. Bu bir emirdir. Ben Fatih Sultan Mehmet Han. Gizemli çıkmasını emrediyorum. Bu bir emirdir. Ben Fatih Sultan Mehmet Han. Gizemli çıkmasını emrediyorum. Bu bir emirdir. Ben Fatih Sultan Mehmet Han. Gizemli çıkmasını emrediyorum. Bu bir emirdir. Hadi ya arkadaşlar, destansıya kadar getirdik ya. Az önce de aynısı oldu. Ender destans destans destansı. Evet, ne çıktı? Bir şey çıkmadı. Hazır verdik.
Anan iki nasıl gel? Oha abi. Dynamite yok, bunu yükseltelim Barley. Dynamite sanıyorum. Bir an. Hadi lan, kaç seviye oldu? 4 seviyeye getirdik. Yalnız daha çok artık arkadaşlar. Dynamite. Hadi şunu alak ya. Aldık dermişim. Aa! Nasıl ya? What the fucking hell? İki Edgar var. Ne yapacağız Edgar'larla? Geliyor Edgar. Vallahi yok lan, Edgar değil. Ah, sıfır canı. Hadi be. Ya internet gitti ya. Ben saymıyorum, hayırdır baba. İnternet çekmiyordu. Allah'tan -1 yedik. En çok sevdiğim şu kargas ya, ismini hatırlamıyorum. Efsanevi arkadaşlar. Karakter. Lan oğlum gelme lan. Ha! Ben ölüyordum arkadaşlar, öldü salak.
Abo. Ananınki. Oh tamam. Kurtuldum. Geber kaplumbağa. Bana ananınki ya. Ananınki. <coughs> Bu arada arkadaşlar Max denedim videosu da gelecek. Max açılıyor. Belki arkadaşlar sizce hangisi? Bence Max. Mortis'i seviyorum ama Max daha iyi benim için. Geni de seviyorum ama Max daha iyi. Mortis'i geçen ki aha işte Chrome'muş bak. 1900 tane istiyor. Aa bir dakika. Bundan sonra bunlar mı geliyor efsanevi? What the fucking girl? Oo arkadaşlar tamam. Ben Max aldıktan sonra bunlar gelecek. Sonra bunlar. Aha şu efsanevi de güzel bu. Bu da güzel. O da güzel. Neyse arkadaşlar video uzamasın. Allah'ım artık yeter, telefon üstünde patlayacak şimdi. Şu maçlarda kazanayım artık ya. O ne lan? Aha az önceki beni öldüren karakter. Branda'ymış lan bayağı. Yırttılar.
What was that?
Ha siktir.
This one's on the house.
Aha onlar birbirini yırttı. Vay ne. Aa öldü. Geber. Kaplumbağa. Max var. Max'ı alacağım. Max bendesin. Şunu da alak. Gel kaçma kaçma it. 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 Benden fazla canı itin. Max nerede? Abo bu geliyor. Efsanevi Max bu. Max bu, kostümlü Max bu. Benim dediğim Max değil bu ama. 9 tane. 9 şey öldürünce görevimiz tamamlanıyor. Sonra efsanevi.
Aa, bundan sonra şey oynayacağım. Neydi? Bunda 15 şey yapayım. Sonra neydi şu yere çekiçle vuran karakter. Neyse, ha Frank. Niyeyse ikide bir Hulk diyesim geliyor. Adam Hulk'a benziyor amına. PS7. Dynamike geldi. Dynamike arkadaşımız. Dynamike. Uuu, Dynamike. Uuu. Adamı böyle öldürürler. Uuu, Dynamike. Uuu. Uuu, Dynamike. Uuu, Dynamike. My the Dynamike. My the Dynamike. Uuu, ananı ki. Oh la la. Oh yeah, öldü. Brian the Brian. Evet. Videoyu durduruyorum. Brian'da. Evet arkadaşlar, bu son maçımızdı. Maç kazandık. Ve efsanevi açılıyor. Hadi. Geldi. Evet. Şu an çok heyecanlıyım. Çünkü efsanevi çıkıyor karşımda. Oha, efsanevi çıktı. Biliyordum çünkü. Evet. Şimdi oyunun sesini kısalım. Gözümü kapatacağım. Ne çıkacağını bilmiyorum. Ben Fatih Sultan Mehmet Han. Efsanevi karakterin çıkmasını emrediyorum. Bu bir emirdir. Emrime uyacaksın. Bu ne abi ya? Ben de çok heyecanlanmıştım arkadaşlar. Bir şey söyleyeceğim. Bu başa dönmüyor mu? Ben başa dönüyor diye biliyordum. Nasıl ya? Bir dakika. Rahen Star hediyesi. Bunu alınca bu kaç tane? 1600 tane. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.